Meram'da altyapı çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde 21 ayrı ekiple yol, altyapı, parke, bordür, kaplama ve asfalt yama çalışmalarını sürdürüyor.
İlçe genelinde 21 ayrı ekiple fen işleri çalışmalarının sürdüğünü belirten Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz farklı mahallelerimizde yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Hatıp, Aşkan, Kozağaç, Telafer ve Karahüyük mahallelerinde altyapı, Yatağan, Çarıklar, Hatunsaray, Yeşiltekke ve Hacı İsa Efendi mahallelerinde yol açımı ve tesviye, Zafer, Batı Hadimi, Yunus Emre, Yorgancı, Sefaköy, Kozağaç, Dede Korkut, Aşkan, Toprak Sarnıç ve Gülbahçe mahallelerinde parke bordür, Kozağaç, Loras, Aşkan, Batı Hadimi ve Hatıp mahallelerinde sathi kaplama, Yaka, Büyük Aymanas, Karahüyük, Mehmet Vehbi, Tırılırmak, Yaylapınar, Uhud ve Kozağaç mahallelerinde ise asfalt yama çalışmalarımız devam etmektedir, dedi. Başkan Toru yerinde tespit, yerinde çözüm sloganıyla gerçekleştirdikleri istişare toplantıları sonucu mahallelerin öncelikli sorunlarını tespit ettiklerini, bu noktada çalışmalara ağırlık verdiklerini belirtti.